Can Erzincan'dan bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çağrıda bulunuyorum. Gelin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açalım. Ormandaki yangınları da, mutfaktaki yangınları da gelin beraberce konuşalım. Orman Bakanlığı'nı eskiden olduğu gibi ayrı bir bakanlık haline getirelim. Orman Genel Müdürlüğü ve Afet İşleri Genel Müdürlüğü sayısını artıralım. Afetlerde görev alan personele bir maaş ikramiye mutlaka verelim. Gelin Deprem ve Doğal Afetler Bakanlığı'nı mutlaka kuralım. Orman yangınları bu bakanlığın sorumluluğunda olsun. Gelin bu sistemi değiştirelim. Yangınlar olduğu zaman anında müdahale edelim. Değerli basın mensupları, sevgili mücadele arkadaşlarım, Can Erzincan'dan ülkemizin siyasal sistemiyle ilgili de bir çalışma yapmak istiyorum. Gelin tarafsız Cumhurbaşkanı, güçlü meclis, bağımsız yargıya dayalı demokratik parlamenter sistemi tekrar gündeme alalım. Devlette liyakat ve adalet, ekonomide Atatürk milliyetçiliği, tarlada, fabrikada üretim, kamuda dürüst yönetim diyelim. Değerli basın mensupları, Can Erzincan'la ilgili de izin verirseniz birkaç noktaya değinmek isterim. Maşallah Can Erzincan'da yine vaat yağmurları yağıyor. Yağmurlar nasıl yağıyor biliyor musun? Vaat yapacağız, edeceğiz, gelecek. Caklarla cuklarla geçen yirmi beş yıl konuşuyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz Doğu Anadolu Projesi eylem planı açıklanmış. Şöylesine bir bakıyorum da bu eylem planı kır, kırsal kalkınmayı hızlandıracakmış. Gençlerimize yeni iş imkanı açacakmış. Göçün önüne geçecekmiş. Hep mişler, mişler, mişler. Aslı yok yaylasından sizlere selam olsun. bin sekiz yüz koyunum var deseler inanın ki bundan daha da iyiydi. iki bin yirmi beş yılının sekizinci ayına gelmişiz. dört yıllık planın neredeyse iki yılı bitmiş. Açıklanan bu plan, bu plana soruyorum buradan kim inanır? İzmir'den Can Erzincan'a bir uçak seferi koyduramıyorsunuz kardeşim. Tekrar söylüyorum ey iktidardakiler, ey Can Erzincan.
Ege bölgesinden Can Erzincan'a gelmek isteyen binlerce hemşerimiz. Soruyorum burada. İzmir'den Trabzon'a uçak var. Rize'ye uçak var. Ordu'ya uçak var. Erzurum'a uçak var. Kars'a uçak var. Peki İzmir'den Can, İz- Can Erzincan'a niye bir uçak yok? yirmi beş yıldır iktidarda kalanlara soruyorum. Derhal ve derhal temaslarınızı sıklaştırın. İzmir Erzincan hattını derhal uygulamaya koyun.